2021 yılında her 100 trafik kazasında 16 kişi hayatını kaybetti dediğim zaman bu sizde endişe yarattı mı yoksa sizin için değişen pek bir şey olmadı mı? Onca insanın hayatını kaybetmesine karşılık siz yine de araba kullanmaya ve yolculuk yapmaya devam ediyorsunuz. Bu gideceğiniz yere daha kolay ve daha hızlı ulaşmak için hayatta aldığınız günlük risklerden sadece bir tanesiyken eğer borsadan bahsedecek olursak sizin para kazanmak için riskinizi bilmeden işlem yapmaya çalışmanızı, gözlerinizi kapatıp Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nde arabanızın gazını köklemek gibi düşünebilirsiniz. Paranızın hepsiyle güçlü şekilde yükselen bir hisseye denk geldiyseniz dünyanın en mutlu insanı olabileceğiniz gibi güçlü düşen bir hissede de neler olabileceğini tahmin edebiliyorsunuzdur. Şimdiki anlatacaklarım eğer yatırım yapıyorsanız sizin için değil, sadece kısa vadelerde al-sat yapan teknik analistler içindir. Bu arada eğer bilmiyorsanız videoda bahsettiğim teknik analiz terimlerini yukarıdaki çıkan karttaki videoya tıklayarak izledikten sonra bu videoya dönebilirsiniz. İsimsiz ve yatırım tavsiyesi içermeyen bir hisse düşünelim. Bu hissenin daha önceki yapmış olduğu hareketi görüyorsunuz. Katalizör bir sebepten dolayı işlem yapmaya karar verdik ve giriş çıkış yapacağımız yerleri belirledik. Peki paramızın hepsiyle girersek ne olur? Eğer D şıkkı dediyseniz doğru bildiniz. Farklı cevapları verenler için üzgünüm. Eşiniz de yoksa başka birine sorun. Malum siz bilmediğinize göre bari o söylesin, onun aklına göre paranızı riske atın. Bu soruya verilebilecek en güzel cevabı zamanında bu adam vermiş. Hayır, bu adam benim amcam değil. Hani kekemeliğinden kurtulmak için deniz kenarındaki çakıl taşlarını ağzına doldurarak konuştuğu anlatılan Atina halkına Makedonlara karşı koyması için nutuklar yazan, aynı zamanda Live to fight another day, yani başka bir gün savaşmak için yaşa sözünün de sahibi olan Demosthenes'tir. T antik Yunan zamanlarında böyle bir şeyin söylenmiş olmasına karşılık bazılarımız hala bu lafı uygulamamakta. Siz eğer portföyünüze tek atışlık bir füze gibi davranırsanız o füzenin de istemediğiniz bir yerinizde patlama olasılığını da düşünmeniz gerekir. Şimdi bir de tam ters taraftan bakalım. Portföyü 100.000 TL olan birisi 100 TL ile işlem yaparsa %100 kar etse bile portföyünün 100.100 TL olmasını sizce ne kadar umursar? O yüzden pozisyon büyüklüğünüzü öyle bir ayarlamalısınız ki Demosthenes'in dediği gibi kaybetseniz bile başka bir gün yaşamanızı sağlayacak kadar az, kazanırsanız da sizi tatmin edecek kadar fazla olmalı. Ben bu orana huzurlu uyku diyorum. Eğer birkaç günlük alsatlar yapacaksam O gece huzurlu şekilde uyumamı sağlayacak kadar büyüklükte pozisyon alıyorum. Bu da genelde en kötü senaryoda bile kaybettiğim paradan dolayı depresif bir insan olmamı engellediği gibi kazançlı çıktığım durumlarda da beni yeterince tatmin eden sonuçlar oluşturuyor. Peki bu huzurlu uyku oranını siz neye göre belirleyebilirsiniz? Matematiksel olarak bakarsak yine 100.000 TL'lik bir portföy için konuşalım. Yaptığınız her işlemde portföyünüzün maksimum %3'ünü yani 3000 TL'nizi riske edeceğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Peki 3000 TL riske karşılık ne kadar kazanç beklemelisiniz? Genellikle tercih edilen kazanç risk oranının 2'ye 1 olduğunu düşünürsek bunu riske ettiğiniz her 3000 TL için 6000 TL kazanmanız gerektiği olarak düşünebilirsiniz. Bu tabii ki bir kural değil ve siz isterseniz 1.5'a 1 veya 3'e 1 hatta 5'e 1 olarak bile ayarlayabilirsiniz. Önemli olan oranın sizi hem tatmin etmesi hem de sizi üzmemesidir. Kar zarar oranınızın 2'ye 1 olduğunu varsayarsak 100 işlem yapmış olan birisi bu yöntemle 40 karlı 60 zararlı işlem yapması sonucunda her karlı işlemden 100, her zararlı işlemdense 50 TL kaybederse 100. işlemin sonunda 1500 TL karlı olacaktır. Daha düşük kar zarar oranlarını seçmek işlem sıklığını artırabileceği gibi bu oranı daha fazla büyütmek de hissenizin daha büyük hareketler yapmasını gerektirir. Büyük hareketlerin oluşmasını sağlayacak katalizörler de nadiren olacağından işlem sıklığınız bir hayli azalacaktır. Burada oransal değil de grafiğe bakarak koyabileceğiniz bir kar alma stratejisi de kullanabilirsiniz. Örnek üzerinden anlatacak olursak yatırım tavsiyesi içermeyen grafiğimizde varsayalım ki katalizör etkimizden kaynaklı yukarı yönlü bir artış bekliyoruz. Grafiğimizin periyodu 5 dakika ve vademiz de birkaç saat olsun. Geçmişte destek görevi görmüş çizgimizin birkaç defadan fazla çalıştığını ve yakın zamanda da yine bu bölgeden tepki aldığını gördük. Eğer piyasa istediğimiz gibi tepki vermezse ve hatalı olursak en yakın desteğin birkaç kademe altını stop noktamız olarak belirleyelim. Portföyümüzdeki kaybetmeyi göze alacağımız miktar 2000 TL olsun. Riske ettiğimiz miktarı stop fiyatımıza bölersek almanız gereken lot miktarını hesaplayabilirsiniz. Eğer hisse stop noktamıza gelirse portföyümüzün %2'si gidecek ve bir başka gün savaşabilmek için ufak bir kayıpla sağ kalacağız. Fakat haklıysak piyasa düşündüğümüz tepkiyi verirse ve hissemiz yükselirse direnç noktasına geldiğinde sattığımızı varsayarsak bu işlemden 4000 TL kazanmış olduk. Tabii bir de hissenizin hedef dirence ulaşmadan dönmesi gibi bir durum da söz konusu. Hissenizin her zaman dirence gitmesi gibi bir durum olamaz ve anlattığım hiçbir şeyin de kural olmadığını bildiğinize göre başta Kar oranı belirleyip ona göre işlem yapmak da sizi ileride oluşabilecek hayal kırıklıklarından koruyabilir. İki yöntemin de kendine göre artı ve eksileri var. Önemli olanın huzurlu şekilde para kazanmak olduğunu düşünürsek, siz hissedeki işleminizi kapattıktan sonra olanları kafaya takmamalı. "Aa, keşke dirençte satsaymışım" veya "Hay Allah, direnci de geçti. Keşke dirençte satmasaymışım" diyebileceğiniz gibi "Tüh ya, keşke kar zarar oranımı 1,5'a 1 olarak ayarlasaymışım" dedirtecek pozisyonlara aldanmamalısınız. Unutmayın, bunlar sadece birer araç ve size hizmet etmesi için insanlar tarafından oluşturulmuştur. Bunlar kullanabileceğiniz risk yönetimlerinden sadece birkaç tanesi. Daha gelişmiş veya temel analiz için yapılabilen risk yönetimleri ile ilgili bir video ister misiniz? Yorum olarak belirtirseniz sevinirim. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Başka bir gün savaşabilmeniz için yaşamanız dileğiyle.